Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Öncelikle bugün sizlere DURUGÖRÜ su falı bakacağım. Şöyle, dilekleriniz ne zaman gerçekleşecek ve senin için hayırlısı olan nedir? Bu gibi konulara değineceğim. Genel bir bakım olacak. Kolektife niyeti almaktayım. Kesinlikle bakımlarım bireysel değildir. Bireysel tabii ki de e, açılım yapıyorum. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarım yazabilirsiniz. Videoların altında açıklama bölümü ve oraya bıraktığım bir link var. Tıklayarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi sizler içinizden dileklerinizi tutun. Gerekirse üç kere aklınızdan geçirin dileklerinizi. Ve ben sizler niyetine, daha doğrusu niyetleriniz niyetlerim olsun diyerek yakacağım kağıdımızı. Şöyle göstereyim yazdığımı da. Bu şekilde yazdım. Şimdi yakacağım. Umarım sizler için en güzeli ve en hayırlısı neyse onu göreceğiz. Bana doğru odaklanın arkadaşlar. Evet. Öncelikle bakımlarım zamansız zamanların bakımı olacak. Siz ne zaman açıp izlerseniz o zaman e, sizlere evren bir şeyler söylemiş olacak. Güzel ve pozitif olanları da alın, kabul edin arkadaşlar. Negatif olanları bir kenarıya atın. Öncelikle hemen bir tarih vereceğim. Ayın on dördü çıkmış. Ayın on dördünde, yani on üç gün sonra diyebilirim. Ee, güzel bir haberle birlikte resmen ağzınız kulaklarınıza varacak. Ee, güzel bir haber alacaksınız ve istediğiniz bir haberi alacaksınız. İsmin içerisinde T ve E harfi olan bir insandan beklediğiniz bir haber ama geciken bir haber de olacak aynı şekilde. Beyefendiler için söylüyorum, Tuğba isminde bir insan varsa eğer beklediğiniz o güzel haber artık geliyor. Ee, tabii ki hanımefendiler için de şöyle söyleyeyim. Beni dinleyen arkadaşlarım var ise Tuğba isminde size de güzel bir haber gelecek. Sevdiğiniz, beklediğiniz ve istediğiniz kişiyle alakalı. Net bir şekilde ayın on dördü çıktı zaten. Siz de görebiliyorsunuzdur şuralarda. Harfler ve rakamlar var. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir adağınızı görebiliyorum. Yani bir dilek tutmuşsunuz ve adak adamışsınız kendi kendinize. Olursa bir kişi niyetine bunları bunları yapacağım diyebilmişsiniz. Fakat e, ilk önce adağınızı yapmanız gerekiyor. Daha sonradan dilekleriniz ve istekleriniz, arzularınız teker teker sizlere kavuşacak. Ben olacağından yana eminim. Sizler öncelikle bir adağınızı yapmanız gerekiyor. Daha sonradan e, dileğinizin olacağını gözlemlemekteyim.
Bu aralar sağlık sorunları yaşıyor olabilirsiniz. Ve bu sağlık sorunları geçici sağlık sorunları fakat sizi yoran sağlık sorunları olarak söylemek istiyorum. Ee, öncelikle bu e, nasıl bir sağlık problemidir derseniz ben şöyle e, gözlemlemekteyim. Arkadaşlar böbrekle alakalı olabilir. Böbrek görünüyor, diş görünüyor, kemik ağrıları olarak görebiliyorum. Bunlara dikkat edin ve boğaz ağrısı, boğaz yanması, bunları e, yaşayabilirsiniz bu aralar. Evet, biraz uğraştırabilir ama arkası tertemiz ve ferahlı olduğunu da görebilmekteyim. Evle alakalı yapmak istedikleriniz var. Hane taşıma olabilir. Bir mal varlığını satıp e, onu yükseltecek olabilirsiniz. Ya da e, ev sahibiyle sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Fakat siz temize çıkacaksınız. Çünkü yapmak istediklerinizi teker teker plan ve projeler dahilinde temiz bir şekilde yapacaksınız. İşte karşınıza bazı negatif olaylar çıkabiliyor. Ve bu negatif olaylardan aslında e, güzel bir şekilde ders çıkarmanız gerekiyor. Her şerde bir hayır vardır. Hani derler ya, kötü komşu ev sahibi <laughs> yapar diye. Aynen o şekilde düşünün. E, mutlaka bunda da vardır bir hayır diyebilirsiniz. Ben şöyle görüyorum. E, öncelikle evi değiştirecek olan arkadaşlarım daha ferah bir eve çıkacaksınız ve ben bahçeli bir ev olduğunu da söylemek istiyorum. Giriş katı bahçeli bir ev diyebilirim. Şu an bulunduğunuz e, haneden daha düşük bir kat e, olduğunu söylemek isterim tabii ki. Çünkü şu anda yaşadığınız haneden tamamıyla soğumuş bir şekildesiniz. İstemiyorsunuz orada yaşamak. Aslında e, başka bir haneye çıkışı da kendiniz bekliyormuşsunuz. O hanede biraz nasip ve kısmetsizlik ve köklü değişimler olmuş. O yüzden de o haneden biraz soğumuşsunuz. Temize çıkacaksınız, merak etmeyin. İş konusuna biraz değinelim. İş konusunda sizleri neler bekliyor? Şimdi işiniz biraz sallantıda olduğunu görebilmekteyim. İşinizin sallantıda olması kişilerle alakalı. Yani siz evet çok güzel bir şekilde e, işinizi yerine getiriyorsunuzdur. Bir kıskançlık söz konusu olup mobbing uygulayabilirler ya da yıldırma politikasını uygulayabilirler. Sizin bu işi değiştirmenizi isteyebilirler. E, sizden önce çalışan kişiler. Şimdi iki vade içerisinde bu iş değişecek.
Aslında siz e, pes etmiyorsunuz ya da o insanlara yenilmiyorsunuz. Bu şekilde düşünmeyin. Siz daha hayırlı ve daha güzel bir yere geçiş yapacaksınız. Yeni bir iş kapısı görünüyor burada. Ve bu yeni iş kapısına geçiş yaparken de kariyeriniz olarak mevki net bir şekilde yükseliyor zaten. Ee, güzel yükselmeler, güzel iyileşmeler net bir şekilde görebiliyorum. Şimdi kötü blokajlar yapmak isteyen insanlar var burada. Ee, aslında sizin yüzünüze gülüp arkanızdan konuşan kişiler. Yani yediği tabağı pisleyen <laughs> insanlar diyebilirim bunun için. Ee, arkanızdan çok fazla dedikodu, çok fazla gıybetler, işte yüzünüze gülüp aslında sizin kötülüğünüzü düşünenler. Yani bugüne kadar iyi niyet beslemişsiniz ama o iyi niyetlerinizin hepsi çöp olmuş gitmiş. Çünkü insanlar vefasız ve insanlar siz, e, sizden geldik gelen e, nasıl diyebilirim onu? Sizden gelen iyilikleri aslında çöpe atmışlar. Siz bunun hani bir vefa bekleyebilirsiniz, vefa borçları olsun diyebilirsiniz ama hiç kimsede bir vefa borcu yok ne yazık ki. E, bunu en yakınlarınızdan da görebilirsiniz. Akraba ya da akbabalardan görebilirsiniz. Şimdi temiz bir kağıt görünüyor burada. Bir devlet dairesinden gelecek olan kağıdınız var. E, temiz bir kağıt öncelikle siz bu kağıdı e, sıkıntılı bir kağıt olarak düşünebilirsiniz. Kendi aklınızca e, ya da içgüdüsel olarak işte kötü olacak, ben bundan sonra ne yapacağım gibilerinden bir soru işareti kurabilirsiniz. Bu boşanma davası da olabilir. Ama temize çıktığını görebiliyorum. Yani pozitif ve nihai bir karara bağlanacak. Sizin şu anda kendi kendinize düşünceleriniz, evet ben bu evliliği bitirmek istiyorum fakat e, ya sonra, hep bunu düşünüyorsunuz, ya sonra ya sonra. Bunu düşünmeyin. E, Cenab-ı Allah size bu kaderde bunu veriyorsa eğer sizin sonranızı da düşünerek vermiştir. Bu her zaman için nettir. E, demek ki bunun üstesinden gelebileceksiniz. O yüzden bazı ayrılıklar oluşabilir. Şimdi başka bir çift görüyorum. Ee, onu da anlatayım. Şurada bir çift var. Hanenin içerisinde hem erkek hem kadın olmuş bir insan var. O da sizsiniz. Hem maddi hem manevi konularda çoluk çocukla alakalı, işle alakalı, evle alakalı, tüm konularla alakalı sanki çift cinsiyet olarak devam ediyorsunuz. Yani e, gerekirse babalık yapıyorsunuz, gerekirse annelik yapıyorsunuz, gerekirse e, işte bayansanız eğer erkek işi yapıyorsunuz, erkekseniz bayan işlerini yapıyorsunuz. Hiç yadırgamadan e, hayatınızı devam ettiriyorsunuz. Fakat Sırtınızda bir kamburun olduğunu görebilmekteyim. Ve bu kambur aslında eşiniz ve siz bitirmek istiyorsunuz. Karşı taraf biraz yokuşa sürebilir. İşte boşanma davanız varsa e, mahkemeye gelmeyebilir. Yani bu şekilde çocukça hareketler ve kendi suçunu günahını bastırmak için bazı söylemlerde bulunabilir ve size karşı iftiralarda bulunabilir. Bunlar geçecek, merak etmeyin. Kazanan taraf siz olacaksınız. Ee, çocuklarla da sizi biraz vurabilir. İşte ne bileyim, iki çocuk varsa ya da üç çocuk varsa biri bende kalacak, diğeri sende kalsın gibi. Ve siz de çocuklarınızdan ayrılmak istemiyorsanız çocuklarla da sizi biraz böyle tehdit ediyor olabilir. Ee, ama hiçbir şekilde kendi isteğine göre olmayacak. Ee, mahkeme zaten gereğini yapacak. O yönden hiç soru işareti kurmayın kafanızda. Evet, biraz da enerjilerinizi yükseltmeye çalışın lütfen. Enerjiler biraz düşük gördüm. Ee, hatta enerjinizin düşük olduğunu şu şekilde anlayabilirsiniz. Beni dinleyen arkadaşlarıma söylüyorum. Ee, şu anda mesela benim falımı dinlerken benim enerjim size bir üst gelebilir ve e, kalp çarpıntısı yaşayabilirsiniz. Nabızınızda yükselmeler olabilir. Bu enerjinizin düşük olduğunu e, size anlatır. Öyleyse e, bireysel olarak bana başvurabilirsiniz. Zaten e, enerji dengelemeleri falan da yapıyorum. Sadece bireysel e, bakım değil tabii ki. Enerjilerinizi de düzene sokmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, ben bunları gözlemledim. Umarım ki e, soru işaretleriniz biraz da olsa e, kafanızdan kalkmıştır. Bireysel olarak bakım yaptırmak isterseniz arkadaşlar videolarımın altında açıklama bölümü ve orada linkleri bırakıyorum zaten. WhatsApp'ıma ulaşabilirsiniz. Ararsanız meşgule atarsam bilin ki meşgulümdür arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bunu e, çok fazla anlayamıyor. Aradıkça arıyorlar, aradıkça arıyorlar, meşgule atıyorum, meşgule atıyorum ve böylece başka bir insanın kul hakkına geçebiliyorlar. Bakımlarım kesiliyor çünkü. Ee, yani buna biraz özen göstermemiz gerekiyor. Evet sevgili dostlarım, diyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğen butonuna basarsanız da çok çok mutlu olurum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle.